Bizim dış görüntümüz aslında %40'ımızla alakalı bilgi veriyor. Yani toparlayacağımız bilginin %40'ını zaten dış fizyonomiden alıyoruz hocam. Öncelikle bize kafa tası şekli önemli. Kare mi, üçgen mi, oval mi, dikdörtgen mi? Bunlar yuvarlak mı? Bunlar çok önemli. Bunlar bize öncü bilgiler veriyor. Sonra detaylara iniyoruz. Yani ilk başında aslında boy kiloya bakabiliriz, bacak boyu orantısına bakabiliriz ama yüze baktığımız zaman ilk dikkatimizi çekecek şey yüz şekli. Örneğin,
Hocam bacak boyu dedin, dur oradan girelim.
evet.
Kısa boylara der ya, bir o kadar da yer altında vardır derler.
Şimdi, evet.
Mesela bu değil mi? Bizim yerin altında bir o kadarı da vardır.
Evet. Evet, evet hocam. Çünkü bacakları kısa olan insanlar, vücuduna oranla bacakları kısa olan insanlar diğer insanları kontrol etmek istiyor. Yani şöyle diyelim, tarihteki en büyük komutanların hepsinin aslında boyları kısadır.
Kısa boylu olanlar.
Bacak boyları da otomatikman kısadır.